Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. J K'miz Katar'a inince çiçekler ve asansörde bile kendi klibiyle karşılandı. Bugün ise Katar sokaklarında gezdiği ve iki bin yirmi iki FIFA Kupası promosyonları için dans çekimleri yaptığı görüldü. Birçok farklı sanatçının da bulunduğu FIFA şarkısı için çekimler yaptığı bilgisi geldi. Çekimler için Katar'da gezerkense etrafında onlarca kişilik bir koruma ordusu eşlik etti. Bu görüntüsüyle Katarlı armiler J K'mizi Katar Prensi, Alaaddin Prens lakaplarıyla andılar. Armilere kalp yapmayı unutmayan Jungkook'umuzun neden Katar'da olduğunu şimdi daha iyi anlamış olduk. Bugünün en sürpriz bilgisi ise her işte yeteneği olan liderimiz R M'in bir programda sunuculuk yapacağı olmasıydı. Daha çok kültür, sanat, bilim gibi entelektüel meselelerin konuşulduğu Lüzumsuz Bilgiler programında film yönetmeniyle beraber ismi duyuruldu. R M ise bu haberi kendi Instagram'ından bu da oldu yazarak paylaştı. Vallahi R M'cim bu da oldu. T T'nin radyo programından sonra R M de bambaşka bir dalda yine ekranların karşısında olacak. Videomu Suga ve V'nin bugün Instagram'dan paylaştığı ve bomba etkisi yarattığı fotoğraflarla bitiriyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.